Özkan. Çok küçükken geyiklik ne demek bilmezken ilkokulda arkadaşlarımla oyun oynardım. Birisi Hulk oluyordu, diğerlerini kovalardı. Ben o Hulk'ı Hulk sanıyordum.
Hulk Hulk.
Kendi Hulk
Hı.
Hulk Hulk.
yani Hulk olan Hulk'u Hulk sanıyordum.
Hı.
Kendimi de Cumhurbaşkanı sanıyordum. Kaçanları da vatan haini ya da terörist gibi <laughs> insanlar olduğunu varsaymıştım. Neyse ki bu rezilliğimi kimse fark etmedi ve kendim olayı sonradan çözdüm. <laughs> Senelerce böyle oynamış adam yani.
Oyunun konseptini bambaşka algılamış eleman ama çok tatlı
Evet yani.
Adama sen Hulk'sın demişler böyle.
yani.
Rı, dı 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 dı.
Onlar da terörist.
Rus Dilberi. <laughs> Havaya girmiş çocuk.
Böyle, böyle yabalarla falan geliyor değil mi çocuk?
Bu iyiymiş ama çocuğun şeyi iyi bak. El alem işte örümcek adam Hulk peşinde. Bu böyle hani sosyal mesajlı bir oyun oynama derdinde, anladın mı?
Tabii tabii.
Bence yani helal olsun, ne diyeyim.